Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün bir asansörün kabininin üstünde neler vardır size bunu göstereceğim. Yanımda tamirci ustası Atakan var. Atakan, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir asansörü seçtik yapmak için. Şimdi asansörümüze şuradan bir inelim. Direkt başlayayım abi, fazla uzatmayalım. Burada bir tane bunun ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Böyle koymuşlar ama. Hemen onun üstünde bir tane car top light kabin üstü ışığı var bu şekilde. Burada bir tane modem koymuşlar. Ne alaka bilmiyorum. Bu elektrik sistemiymiş bu arada, yeni öğrendim. Onun dışında bunu biliyorsunuz, bu manuel kontrol kumandası. Bu şasidir arkadaşlar. Bakın halatlar buraya bağlanmış. Bu şasi deniyor buna. İşte da diyor bir şeyler, boş verin. Bu koruma demirlikleri buradan 20'a gitmeyin diye koymuşlar. Sonra buradaki gördüğünüz şu mavi tekerlekler asansörü raylara tutan tekerleklerdir.
Yukarı alayım mı asansörü, göster istiyorsan.
Aynen. En yukarı çıkartsana kanka bir.
Tamam, ben hemen şunu ayarlayayım.
Asansör yukarıya çıkarken ben size burada işte evrakları var, ne bileyim raporları var, bakım sonrası, bakım öncesi, tamir falan. Evet, asansör azizliğine uğradık şu an. Şimdi burada kapı operatörü var, ne kadar görünüyor bilmiyorum. Buraya basmamız aslında güvenli değil.
Ben aşağı alayım istiyorsan birazcık göster.
Yani birazcık aşağıya al. Bu mesafe iyi. Bakın kapı operatörü budur. Dış kapıda da vardır. Daha sonra bu en ince detayına kadar göstermeyebilirim bu arada. Şu an evet muhteşem, kafam içeri girdi. Her Atakan <laughs> ne oluyor oğlum? Bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz şu mavi kutu bu kat okuyucudur.
Çok komik görünüyor.
Lazerle çalışıyor yani. Bu gördüğünüz bu çubuk böyle üstünde garip şekilleri olan. Bu çubuk kat okuma çubuğudur. Yani kat sayacıdır aslında bu. Şu mavi şeyde bu kat sayacını okur ve buradaki göstergeye yansıtır. Şimdi burada ışık var. Görüyorsunuz. Bu
Camlı bir asansör olduğundan diye ışık geliyor.
anahtarı. Bu ışığın anahtarı arkadaşlar. Bu da ışığın kendisi, ampul. Şimdi bu kadar aslında.
Ama ben ekstra bir asansörde daha göstermek istiyorum bunu. Bu video bu kadar kısa olursa çok kötü olur. Umarım şu an eksik bir şey göstermedim bu arada. İnşallah.
Aa, 20'a gidiyorum.
Hı?
20'a gidiyorum.
Evet arkadaşlar, sıradaki asansörümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci asansörümüz bu. Hemen çağıralım. Kapısı mı açık?
Evet, altta kapısı açık.
Doğru. Bir saniye.
Ben onu kapatıp geleyim.
Şu kapıyı ben kapatırım kanka. Hı, kapandı, tamam. Yeter.
Hı,
Evet. Şimdi burası da eski sayılabilecek bir asansörün kabin üstü. Fener tutmana gerek yok. Arkadaşlar, ben bu ışığı açıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an ışığı açtım. Şimdi bu asansörünki de öbüründen farksız diyeceğim. Bununki daha tabii az. Çünkü yapıldığı yıla göre bu bayağı eski bir asansör.
aynen.
Ama yani eskiliğine bakacak olursak şu ışık olayı bence çok lüks. Yani çoğu asansörde yok yani. Günümüzdeki en yeni modern asansörlerde bile bazen bu olmuyor. O yüzden bu iyi. Şimdi manueli aldım. Kapatıyorum kapıyı. Bu arada başka bir asansörün sesi o. <laughs> Şurada bir tane asansör çalıştı. Bizim hemen yanımızdaki. Evet arkadaşlar, şu şasiden başlayalım.
Aynen.
Şasi. Onun dışında işte bu ray tekerlekleri. Şasiye bağlanmış halatlar. Gene ray tekerlekleri, raylar. Bunlar o asansörün elektrik sistemi gibi bir şey. Bu kontrolcüsü, yani manuel kontrolcüsü, kumandası. Bu kumandadan ışık geçirmişler ve bu gerçekten lüks olmuş yani. Bu yılda üretilen bir asansöre göre. Onun dışında burada birkaç tane daha şey var.
Aynen.
Bu parça kuyu regülatörünün halatlarını tutmuş bu. Yani bu kadar açıkçası, burada çok fazla şey yok. Yani bayağı gereksiz kablolar var gerçek asansörlerde onun dışında.
Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Bunda koruma demirlikleri yok ama biraz güvensiz bu. Mesela az önce 20'a gittim burada.
Evet, koruma demirlikleri yok arkadaşlar. Onu da getirmeyi düşünüyorum. Koruma demirlikleri bir tamirde bu asansöre gelebilir. Aynen, şuradan çekeriz.
Yani.
Şuradan çekeriz. Neyse, ben ölçüsünü şimdi almayayım. Evet arkadaşlar, video inşallah 8 dakikayı bulmuştur. Bu videodan bu kadar olsun. Bu arada şey planlıyorum. Yakında böyle kısa kısa tamir videoları çekeceğiz. Yani bu oyunda bozulan asansör çok oluyor. Yok kapısı açık kalıyor, öyle oluyor. Hani böyle kısa kısa tamir videoları falan çekebiliriz. İstiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.